Uçuyordu. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulatürk'e yeniden hoş geldiniz. Truck and Logistics Simulator'dayız arkadaşlar bugün yine. Ve bu gördüğünüz Amerikan pick-up'ımızı Dodge, Chevy, artık Chevrolet her neyse hepsinden biraz alıntı yapılmış. Bu pick-up'ımızı pick-up kamyonetimize alacağız. Daha önce biliyorsunuz ki bu Ford yazmayan ama Ford olduğunu bildiğimiz pick-up'ı almıştım. Kullanmıştık. Ee, bu sefer de bu pick-up'ı alayım diyorum. Gördüğünüz gibi para biriktiriyorum arkadaşlar. Bunun sebebini de şöyle hemen videonun başında söyleyeyim. Eğer bu videoya yirmi beş tane like, yirmi beş beğeni gelirse bu oyunun en pahalı aracı olan Monster Truck'ı alıp bir sonraki videoyu bununla çekeceğim. Şehirde bir kaos yaratacağız hep birlikte. Ee, ama dediğim gibi bu, e, videoya yirmi beş tane like bekleyeceğim sizden. Şimdi konumuza geri dönelim. Ee, bu pick-up'ımızı alacağız. Bugün yine bir challenge yapmak istiyorum. Ee, geçen sefer yukarıya bir yere koyarım. Ee, frene basmadan kullanma challenge yapmıştım. Bu sefer daha farklı bir şey var aklımda. Ee, aldığım yükü yüzde yüz hasar vererek teslim <laughs> etmek istiyorum. Bakalım yapabilecek miyim? Daha önce bir, e, hasar şeyim olmuştu. yüzde seksen beş kadar bir hasar verebilmiştim. Ee, bugün deneyeceğim bakalım. Şimdi önce şöyle aracımızı satın alalım. Gitti paracıklar. O paracıklar, e, Monster Truck için <laughs> bize çok lazım. Şimdi, e, hemen camlarımızı koyulaştıralım. E, gösterge panelimiz falan bunlar çok şey değil. E, şöyle mavi olsun. E, aracın içi siyah da çok şey oluyor ya. Ne biçim renkler bunlar, böyle bir an <laughs> konuşmadığımı, daldığımı fark ettim. Şöyle, ama bu içerideki kahverengiyle de hiç uymadı ya. Heh. Yine ben o kahverengiye benzer şöyle bir renk yapayım da uyumsuzluk olmasın. Aracımız ne renk olsa. Bu sefer düşünmedim hiç ne renk yapacağımı. Ee, gerçekten aklımda bir renk yok yani.
Şöyle koyu renkler benim genelde hoşuma gidiyor. Ama çoğunu da yapmışız yani, şimdi düşünüyorum da renk bırakmadık. Geçen bölümde mor yapmıştık hatırlarsanız. Sonra bir sarımız vardı, turuncu vardı, kırmızı zaten yaptık. Mavi vardı, lacivert vardı. Ee, renk bulamıyorum. Ha, şöyle füme mi yapsak acaba? Siyah da değil, beyaz da değil. Beyaz, gümüş. Gümüş de olabilir. Hadi şöyle olsun. Burayı çok uzatmayayım. Çünkü dediğim gibi challenge yapacağız. Evet. Şimdi aracımızı göstereyim. Renk bayağı güzel oldu ha. Yaparken hoşuma gitmemişti ama kornamız. Sesi de böyle. Şöyle aracın içine girelim. Aracımızın içi de böyle arkadaşlar. Şimdi şu hemen şöyle gidelim. Challenge'ımızı yapmadan önce yakıtımızı da alalım. Yakıt bitince araç yolda kalıyor mu? Denemedim bu arada. Olmadı. Yakıt almasak ne kadar yakıtı var arabanın? Zaten yeter bu bize. Yakıt almayalım bakalım. Yakıt almadığımız zaman ne oluyor onu da görmüş oluruz. Şurada hemen bir lojistik alanı var. Buradan alacağım yükümüzü ve bakalım yüzde yüz hasar verebilecek miyiz? Ee, bu basit olur. Şöyle beş bin. Bu güzel. Hem uzun yollar var. Bakalım yapabilecek miyiz? Ha, römork yok. Römorksuz sadece yukarıdakine hasar verebiliyor muyuz acaba? İndi mi? Heh.
Bir önceki bölümde şu yükleme araçları kayboluyordu. Ee, bu bölümde nedense kaybo-, kaybolmuyor arkadaşlar. O, o zaman mı oldu anlamadım. Ee, bu arada e, mouse'u koyduğum sehpadaki sesi de hallettim. O gıcırtı artık yok. Şimdi yükümüze yüzde yüz hasar verebilecek miyiz? Ben bir tane video, e, çekmeye başladım. Sonrasında maalesef römork vardı onda. Römork bir yere takıldı ve bir daha da düzeltemedim. O yüzden tekrar başladım şimdi çekmeye. Oo. Peki. Güzel bir hasar verdik ama buradan çıkabilecek miyiz? Aracımızın dört çeker olduğunu da burada <laughs> görmüş oluyorsunuz böylece. Aracı kurtar diyor. Kurtarmak zorundayım. Ama ilk seferde herhalde şu alttaki bardaktan, kırılmış bardaktan görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yüzde bir otuz falan hasar verdik herhalde. Şimdi gitgide koyulaşıyor zaten o. Siz de göreceksiniz. Biraz bir trafik canavarı olarak gideceğim arkadaşlar. Üzgünüm ama gördüğünüz gibi hasarı arttırmam lazım. Evet, ters yöne girdik. <laughs> Evet. Şu taraftan gidecektik biz. Şu anda aracın hasarı bayağı yüzde elliye yaklaştı. Yükümüz de hasar aldı. Bu arada araç hasar aldıkça, e, şey de oluyor. E, dinamiklerinde de problemler olmaya başlıyor. Ne gibi derseniz, e, ben sol önden lastiğe hasar aldım. Başka bir, e, oynadığımda ve araç sola doğru çekmeye başladı. E, oo, oo, süper, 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 süper. İşte bu. Ama yan düştük. Kargomuz. Heh, geldi. Vay vay vay. Güzel. yüzde yüze ulaşacakmışız gibi gözüküyor. Bakalım becerebilecek miyim? Bu araç tabi arada takılmalar oluyor. Yine F P S düşüşleri.
E, kamyonlara, tırlara göre daha hızlı gidiyor. O yüzden bununla evet stop ettik. yüzde yüz hasar verme olayı bununla daha kolay olur gibi düşünüyorum. Bu arada aynalarla ilgili biraz problem mi var? Bana mı öyle geliyor? Arada bir atlamalar oluyor aynalarda. Duraksamalar oluyor sanki. yüzde elliyi geçtik. altmış falan herhalde ama. Tırlar, kamyonlar çünkü çok fazla hız yapamadığı için onlarda, e, zarar, hasar vermek, yüzde yüz hasar vermek biraz daha zor diye düşünüyorum. Oo, altıncı vitesimiz de varmış. yüz yetmiş beş, yüz seksen. Çekil önümden, çekil, çekil, çekil. Buradan sağa dönüş varsa evet efsane. Şimdi şurada bir patlatırız diye düşünüyorum ve işte, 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 işte bu işte. <laughs> Nasıl ya? Araç mahvoldu yalnız. Yüke bir şey olmadı da. Neyse hala gidebiliyoruz. Ama bizim yükü şey yapmamız lazımdı. Yok böyle de olmuyor. Daha birazcık daha yolumuz var. Yüke yüzde yüz hasar verelim derken araca verdik yüzde yüz hasarı. Buradan aşağı ineceğiz ve bitecek. Oo, başaramıyoruz galiba. Evet, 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 evet. Hadi. Evet. Aa, iyi de araç kaldı yine ya. <laughs> Ya ben çok eğlendim ya bu videoda. Oo, çok da güzel yanlıyormuş. Bir dakika. Oo, süpermiş. Biraz teslimatı geciktiriyorum ama kusuruma bakmazsanız araç çok zevkliymiş ya. Şurada bir dönüp de gelelim.
Ah. Biraz daha güçlü olması lazım sanki. Vay. Connect'e bak. Bize artistlik ha. Ne oldu? Yine nereye takıldın? Vay arkadaş, araba nasıl çekiyor ya? Araç iyiymiş. Sen de dön benimle beraber. Neyse. Maalesef yapamadık. Bu arada yakıtımız da bitti bitecek ama hala ışık yanıp sönüyor sadece. Şöyle teslimatımızı yapalım. Bakalım yüzde kaç hasar verebildik? Yüzde yüz veremedik maalesef. Yani gözüken o. <laughs> Araç mahvoldu. seksen beş. Ya bir yıldız verdi. Demek bu yıldız olayı da böyleymiş. Neyse arkadaşlar, ben bu videoda <laughs> gayet eğlendim. Bayağı güldüm. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımı takip edip, e, bildirim seslerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.